Merhabalar değerli benim sevgili öğrencilerim. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda ne yarışması yapıyoruz? Evet, ben çocuklara bir takım kelimeler söyleyeceğim. Onlar bu kelimeyi heceleyecek. En çabuk ve doğru şekilde heceleyen yarışmaya devam edecek. Diğeri yerine geçecek. Hazır mıyım? Süheyla ve Yasin geldi. Tabak.
Tabak.
Süheyla devam ediyor. Yasin yerine geçti. Hızlı, tamam mı? Önce kim söylerse, önce kim hecelerse. Kiraz.
Kiraz.
Çok yakın. Yeni kelime. Mendil.
Mendil.
Hüma daha çabuk. Süheyla, pardon, Hümeyra yerine geçti. Hüma devam ediyor. Cesur ve Esile geldi. Hazır mıyım?
Evet.
Yoğurt.
Yoğurt.
Çok yakın. Japon.
Japon.
Sen bir kere de söyledin, fark ettin mi? Evet, Esila yerine geçti. <laughs> Drama Queen Esila hemen böyle. Cesur devam etti. Evet, arka taraf. Arka taraf. Huhu. Arka tarafta muhabbet etmeyelim. Pergel.
Pergel.
Çok yakın. Padişah.
Padişah.
İkiniz de yanlış. Padişahı doğru heceleyecek var mı?
Ben.
Hadi elenenlerden. Yasin önce parmak kaldırdı. Yasin hecele. Padişah.
Padişah.
Padişah. Yasin yarışmaya geri döndü. İkiniz yerinize geçtiniz. Zahit de Oğuz da yerine geçti. Yerine Zahit. Yasin geri döndü. Evet. Asya ve Onur geldi. Fıstık.
Fıstık.
Çok yakın. Şal.
Şal.
Asya daha çabuk. Asya devam ediyor. Onur yerine geçti. Asya yarışmaya devam ediyorsun. Çak arkadaşlarına Asya, çak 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 çak. Evet. Eda ve Eylül geldi. Şeftali.
Şeftali.
Çok yakın. Bilezik.
Bilezik.
Çok yakın. Gecelik.
Gecelik.
Ama yine çok yakın. Biriniz daha hızlı yapın şu işi, tamam mı?
Tamam.
Hadi geliyor. Cibinlik.
Cibinlik.
Eda daha çabuk. Eylül yerine geçiyor. Evet. Eymen ve Mehmet Selim geldi. Çadır.
Çalı. Çalı.
Ben ne dedim? Şşt, biraz sessiz. Ben ne dedim? Anlamadınız mı ne dediğimi? Çadır.
Çadır.
Mehmet Selim daha çabuk, Eymen yerine geçti. İlk siz kelimeyi anlamadınız herhalde. İlaf ve Mehmet Akif geldi. Horoz.
Horoz.
Aferin, çok yakın. Yeni geliyor. Kanı.
Kanı.
Çok yakın. Yumurta.
Yumurta.
Akif daha çabuk. İlaf yerine geçiyor. Ama aferin İlaf, sen de doğru yaptın. Aziz ve Barış geldi. Hazır mıyım? Gelincik.
Gelincik.
Barış daha çabuk. Aziz yerine geçti. Kuzey ve Hafsa geldi. Hazır mıyım?
Evet.
Düğme.
Düğme.
Çok yakın. Domates.
Domates.
Çok yakın. Soba.
Soba.
Çok yakın. Vazo.
Vazo.
Çok yakın. Atatürk.
Atatürk.
Yine çok yakın. Kemer.
Kemer.
Kuzey yarışmaya devam ediyor. Hafsa, ama aferin, sen de hepsini doğru yaptın. Yerine geç, o biraz daha çabuk yaptı. Bakayım, sırada bir hata yok deme. Evet, devam ediyoruz. Emin ve Melek geldi. Baba.
Baba.
Çok yakın. Jip.
Jip. Jip.
<laughs> Melek devam ediyor. Emin'in kafası karıştı. Bazı kelimeler tek hece olabilir. Jip. Bu kadar. Evet. Samara ve Ediz geldi. Hurma.
Hurma.
Çok yakın. Zeytin.
Zeytin.
Çok yakın. Mandal.
Manda.
Çok yakın. Ceket.
Ceket.
Çok yakın. Gelin.
Gelin.
Ay yine çok yakın. Cumhuriyet.
Cumhuriyet.
Ediz devam ediyor. Samara yerine geçti. Cumhuriyet ve İkra'yla gel İkra, biraz öne kız, korkma. İkra ve senin adın neydi ya?
Süheyla.
Süheyla'cık geldi. Kabak.
Kabak.
Süheyla devam ediyor. İkra yerine geçti. Hüma ve Cesur geldi. Kürek.
Kürek. Kürek.
Sen bir kere de söyledin, hecelemedin Cesur. Hüma devam ediyor. Cesur yerine geçti. Asya ve Yasin geldi. Torba.
Torba.
Çok yakın. Kedi.
Kedi.
Çok yakın. Erik.
Erik.
Erik. Yasin devam ediyor. Asya'yı da alkışlıyoruz. Asya yerine geçti. Evet. Devam ediyoruz ikinci tura. Eda ve Selim geldi. Eda.
Eda.
<laughs> Eda yarışmaya devam ediyor. Selim yerine geçti. Selim, anlamadın mı Eda dediğimi? Gözü açık olun. Evet, geliyor. Mehmet Akif ve Şşt. Mehmet Akif ve Kuzey geldi. Kar.
Kar.
Yenisi geliyor. Oje.
Oje.
Aferin. Büst.
Büst.
Aferin. Bardak.
Bardak.
Aferin. Köşk.
Köşk.
Kuzey devam ediyor. Mehmet Akif yerine geçti. Çünkü Kuzey biraz daha çabuk söyledi. Barış ve Ediz geldi. Hazır mıyım? Kaşık.
Kaşık.
Çok yakın. Sucuk.
Sucuk.
Çok yakın olsa da yesek. Şöyle mangalda ekmek arası, biraz da domates. Ekmek.
Ekmek.
<laughs> Barış. No. <laughs> Ediz ek. <laughs> Ediz ek dedi, o da mek dedi. Ediz devam ediyor. Barış yerine geçti. Ediz ek dedi, o da mek diyor. <laughs> Ek, mek. Hecelemeden direkt meki dedi. Evet. Melek ve Süheyla geldi. Tüy.
Tüy.
Aferin.
Tüy.
Olta.
Olta.
Çok yakın. Doktor.
Doktor.
Çok yakın.
Ressam.
Ressam.
Çok yakın. Koltuk.
Koltuk.
Çok yakın. Hırka.
Hırka.
Çok yakın. Hamak.
Hamak.
Allah'ım çok yakın. Sandık.
Sandık.
Allah'ım bu da çok yakın. Zor bir şey söylemeliyim. Dondurma.
Dondurma.
Ay yine çok yakın. Aslan.
Aslan.
Size şimdi öyle bir kelime söyleyeceğim ki çok iyi dinleyin. Tamam mı? Kelime.
Kelime.
Ne oldu? Melek <laughs> anlamadın mı? Kelime dedim, Süheyla devam ediyor. Melek yerine geçti. Artık arada böyle şaşırtma, dikkatinizi daha böyle odaklanacağınız şeyler yapayım ki yoksa hep aynı anda söylüyorsunuz. Hüma ve Yasin geldi. Yarı finalist belli olacak. Hazır mıyım? Hazır mıyım? Hazır mıyım?
Hazırım.
Hazır mıyım?
Hazırım.
<laughs> Ha, kelimem hazır mıyım?
Hazırım.
<laughs> Anlamıyorlar. Hazır mıyım?
Hazırım.
<laughs> Bak Eda.
Hazır mıyım? Hazır mıyım?
Eda cevapladı. Siz anlamıyorsunuz mu diyorum. Hazır mıyım?
Hazırım.
<laughs> Siz de hazır mıyım diyecektiniz.
Hazır mıyım?
Bir daha tamam, yeni soru geliyor.
Hazır mıyım?
Anlamadılar. Fanila.
Falila.
Çok yakın. Tülbent.
Tülbent.
Çok yakın. Şalvar.
Şalvar.
Çok yakın. Yakın.
Yakın.
Çok yakın.
Yakın.
Sülün.
Sülü.
Hazır mıyım?
Hazırım.
<laughs>
Hazır mıyım diyeceksin ya. Yasin. Hazır mıyım?
Bak. <laughs>
Hazır mıyım?
Lütfen. Hazır mıyım?
Hazır mıyım?
Ha? Ama şimdi ikiniz de aynı anda söylediniz. Söylediniz.
Hazır mıyım?
Söylediniz.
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 Yasin devam ediyor. Hüma yerine geçiyor. Bakın siz sessiz olun ki burası daha iyi anlaşılsın. Son yarı finalist belli oluyor. Tamam mı? Efendim canım. Aa, öyle mi yaptık? Hemen özür dileyelim. Böyle davranışlar yok. Biz burada bunları eğlenmek için yapıyoruz. Tamam mı? Evet. Bir daha olmasın lütfen. Evet. Finalist.
Finalist.
Kuzey daha çabuk. Eda yerine <laughs> geçti. Evet, şimdi bakalım finale Ediz mi yükselecek, Süheyla mı? Hazır mıyız? Keklik.
Keklik.
Çok yakın. Arı.
Arı.
Çok yakın. Tavşan.
Tavşan.
Çok yakın. Çoban.
Çoban.
Çok yakın. Tavuk.
Tavuk.
Çok yakın. Gergedan.
Gergedan.
Allah'ım çok yakın. Allah'ım.
Allah'ım.
<laughs> Ediz devam ediyor. Süheyla yerine geçti. Ama çok güzel böyle şey yapıyorum değil mi? Pat diye birden kelimeyi. Yoksa aynı anda söylüyorsunuz. Söylüyorsunuz.
Söylüyorsunuz.
Söylüyorsunuz.
Söylüyorsunuz.
Çok yakın. Pırasa.
Pırasa.
Şort.
Şort.
Şort. Sen şort değil. Şort. Kuzey finalde, Yasin yerine geçti. Yasin geç yerine. Evet. Finalde iki yakışıklı var. Biri Ediz, biri Kuzey. Yakışıklılar hazır mısınız? Duymadım.
Evet.
<laughs> Hayır hayır, o değildi. Evet, geliyor şimdi kelimem. Hazır mısın? Yakışıklı.
Yakışıklı.
Ediz daha çabuk. Ediz'i alkışlıyoruz. Kuzey'i alkışlıyoruz. Kendimizi alkışlıyoruz. Bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın.